Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illahu. Allah'tan başka ilah yoktur. Tek olan Allah vardır. Le yecma'annekum. Bak yine le yecma'annekum. İki tekitli gelmiş. Elbette muhakkak kesinlikle sizi Allah Teala bir araya getirecek, toplayacak. İlâ yevmil kıyamet. Kıyamet gününde size bir araya getirecek. La raybe fihi. O kıyamet gününde de hiçbir şüphe yoktur. Kendisinde şüphe olmayan o kıyamet gününde Allah Teala mutlaka sizi bir araya getirecek ve tabi hesaba çekecek. Ve men astagu daha doğrudur. Neden? Minallah. Allah'tan daha doğru kim vardır? Hadisen söz olaraktan. Allah'tan daha güzel sözü, doğru sözü kim söyleyebilir? Fema lekum, size ne oluyor da fil münafıkına, münafıklar hakkında oluyorsunuz. Fieteyni iki grup. İki grup oluyorsunuz. Vallahu Allah erkesehum. Allah Teala onları erkese diyor. Tekrar küfre döndürmüştür. Baş aşağı atmak demek herkesi baş aşağı dalmak demek. İnsan mesela ördeğin daldığı gibi de günaha dalıyor yani. Ona bir mahkese kazandıklarından dolayı onlar ne yaptılar? Geri tekrar küfre döndüler. Allah Teala onları kafirlere döndürdü. Siz onlar şimdi tartışıyorsunuz. Bu tartışılan şeyler efendim Uhud Savaşı'na giderken Abdullah bin Ebu Selel denen işte münafık elebaşıyla 300 kişilik bir grup ayrılmışlar. Oradan savaşa gitmemişler. Bunlar geldikten sonra ne yapalım? İşte Hazreti Ebu Bekir bunlardan cizre alak, Hazreti Ömer'i öldürek gibi böyle tartışmışlar. Bunlar hakkında niye tartışıyorsun? Zaten Allah onları diyor işte efendim helak edecek. Kafirlik yerine koydu diyor. Evet. Etüridûn istiyor musunuz? Tabi Peygamberin ashabına söylüyor. Ney? En tehdû hidayeti erdirmek mi istiyorsunuz? Kimi? Men ezallallah. Allah'ın saptırdığı o kimseleri siz efendim hidayete mi erdirmek istiyorsunuz? Peygamberin gücü yetmedi. Sizin mi gücün yetecek? Evet. Ve men yuzdilillah kimi Allah sapıkta bırakırsa felen tecde lehu sebilen. Onun için onu hidayet edecek bir yolu bulamazsın. Artık o sapıklıkta devam edip gidecektir. Veddü arzu ederler bu münafıklar, kafirler. Lev tekfurune, keşke siz de inkar etseniz. İnkar etmenizi arzu ederler. Ne gibi? Kema keferu, kendilerinin inkar ettikleri gibi sizin de inkar etmenizi isterler. Fetekune, böylece olasınız, sevaen eşit olasınız. Yani küfürde eşit olasınız. İmanda eşit olmayı istemezler de küfürde eşit olmanızı isterler. Evet. Fela tettehuzu edinmeyin minhum onlardan evliyae. Dostlar edinmeyin. Bu kelimenin en birinci manası sırdaş. Bak, sırdaş edinmeyin. Müminlerin sırlarını onlara vermeyin.
Ne yapıyordu adam? Müslüman olaraktan geliyorlar efendim, Müslüman gibi gözükerekten müminlerin sırlarını öğrenip gidip kafirlere haber veriyorlardı. Kafirler de ona tedbir alıyorlardı. Müslümanlar onlara bir şey yapamıyorlardı bak. Bunun gibi evet. Hatta ta ki bak onlara yuhaciru fi sebil, Allah yolunda hicret edene kadar onlarla dost edinmeyin. Burada dost edinmekte işte idareci seçmek de var. Efendim sırdaşlık vardı, arkadaşlık da var. Efendim güvenmek de var ama tabi ticari ilişkiler iç içe yaşadığın için ayrı evet. Fein tevellev, eğer onlar yüz çevirirlerse senin bu tebliğlerinden sonra fehuzuhum, onları yakalayın. Vaktuluhum, onları öldürün. Haysu yerde vecettumuhum, onları bulduğunuz yerde öldürün. Onlara böyle bir ruhsat verilmiş efendim. Ve la tettehuzu, edinmeyin minhum onlardan veliyen bir veli ve la nasır. Ne bir yardımcı ne de bir dost edinmeyin. Çünkü onlara güvenilmez. Tam darda geldiğin zaman hani şeytanın bırakıp kaçtığı gibi seni yarı yolda bırakır kaçar. Ortada kalırsın. Evet. Evet işte bu şey Uhud Savaşı'nda gitme orada ayrılanlar için böyle Müslümanlar tartışmış. Bu ayet onların üzerine inmiş. İlla ancak müstesna bunların dışındadır. Kim? Ellezine o kimseler ki yesilune ila kavmin, bir kavimden ulaşıyorlar. Size gelmişler. Başka bir kavimden. Beynekum aranızda var ve beynehum misakun. Önceden anlaşma yapmışsınız. Anlaşmanız da bitmemiş. Bir kavimden o kavmin insanları size gelip sığınıyorlar. Sizden sığınma istiyorlar. Bunlar müstesna. Bunları öldürün dedi ya. Onları öldürmeyin yani. Ev ya da caikum size gelmişler. Hasrat suduluhum. Sineleri daralmış. De kavmi devamlı savaşıyor. Bundan dolayı adam yılmış mesela, adam şimdi savaş yerinden kaçıyor. Kaçaraktan size gelmiş. Bir kavmin insanı eğer gelip size sığınırsa, sizden eman dilerse efendim en yukatilukum, sizinle savaştıklarından dolayı o kavmi daha ev yukatilu kavmi veyahut da kavimlerine savaştıklarından, kavmine gitmiş başka kavimle savaşmış veyahut da o kavim sizinle savaşırken bunlar da sizinle savaşmışlar. Böyle bir kimse size gelip de eman dilerse, İslam'dan sığınırsa evet velev şe Allah ve onları ne yapın? Onları öldürmeyin. Orayı bitirelim önce. Velev şe Allah, eğer Allah dileseydi lesalladahum aleykum, onları size, yani bu size gelen sığınan insanları size musallat ederdi. Savaşsınla savaştırırdı. Ama Allah dilememiş, gelmiş size teslim olmuş. Dolayısıyla onları öldürmeyin, kötülük yapmayın diyor. Felekatelukum, ve sizinle savaşırlardı. Allah bunu istememiş. O zaman siz de onlarla savaşmayın. Feni tezelukum, sizden ayrılırlarsa, yani size savaşmazlarsa, evet, felem yukatilukum, savaşmazlarsa ve elgav ileykumus seleme, selam atarlar, yani barış isterlerse, gelmiş sizden, ben sizden barış istiyorum, savaştan yıldım diyerekten size gelirlerse Fema cealallahu lekum, Allah Teala sizin için kılmadı, ya vermedi, yani bir yetki vermedi aleyhim sebile, yol olaraktan, yani onları öldürmeniz için, kötülük yapmanız için Allah bir yol vermedi. Ne yapacağınız şimdi ayet devam edecek. Onlara iyilik yapın, hatta Kur'an okuyun, dininizi anlatın. Eğer isterlerse geri de tekrar memleketine gidecek imkanları sağlayın diyor. Yani orada bak, onlara bak.
Allah Allah.
Yani onlar şimdi niye gelmiş? Kendi teslim olmuş adam.
Hmm.
Evet. Setecidine bulacaksınız aharen diğerlerini. Nasıl? Yürüdüğünü istiyorlar. En ye'menekum, sizden emin olmak istiyorlar. Adam gelmiş senden emin olmak istiyor. Evet. Ve ye'menu kavmim. Kavimlerinden de emin olmak istiyor. İki taraftan da emin. Hiçbir sıkıntı yok. Peki. Kullema ne zaman ki ruddu iler fitneti. Bir fitneye iletildikleri zaman, bir fitne çıktığı zaman efendim ürkuzu fiha, ona baş aşağı dalarlar diyor. Yani bir fitne çıkar çıkmaz hem sizden emin olmak istiyorlar. Hem de kavimlerinden emin olmak istiyorlar. Ellerine bir fırsat geçince de hemen müminlerin aleyhine her türlü kötülüğü yaparlar diyor bak. Evet.
O sığınanlar mı?
Sığınanlardan bir kısmı bak bu da geliyor ama mesela adam iyi niyetli değil yani.
Ha, bir kısmı. Evet. He, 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 anladım.
Evet. Feinlem ya'tezilkum, eğer bunlar sizden uzaklaşmazlarsa, sizden ayrılmazlarsa, evet, ve yulqu ileykumus seleme, size selam atmazlarsa, yani barış teklif etmezlerse o zaman ve yekuffu eydiyehum, ellerini sizden çekmezlerse, yani sizden savaşmak isterlerse o zaman fehuzuhum, onları yakalayın. Vaktuluhum, öldürün. Bak bunları öldürün.
Hı.
Niye? Bunlar şimdi size dost göründüler, aleyhinize azanlık yapıyorlar.
Ajan.
Evet. Haysu sakıftümü, bulduğunuz yerde. Nerede bulursanız, nerede yakalarsanız bunları öldürün diyor. Ve ülâküm, sizler var ya, sizler için cealne kıldık lekum, özür. Ve ülâküm, onları diyeceğiz, onlar. Küm buraya gelmiş. Onlar için cealne kıldık lekum, sizin için aleyhim, onlara. Yani böyle hile tuzak yapanlar için size yetki verdik. Sultanım apaçık bir yetki. Yani onları öldürmeniz için size apaçık bir yetki verdik demiş. Evet. Bitti mi? Sadakallahu azim.